Uf, gelmek üzereler. Nasıl yetiştireceğim ben bunların hepsini?
E biz ne güne duruyoruz tatlım?
Hmm, o zaman sen sosu karıştır, sen de soğanları doğra. Hı?
Tamamdır.
Ay ay dikkat et, yanacak ayakların.
Merak etme tatlım, bu ocak özel.
Nasıl yani?
Yüzeyi ısınmıyor, dolayısıyla eli falan yakmıyor.
Yani bu ankastre üçlüsü geldi geleli de misafir hiç eksik olmadı.
Kaynatma.
Tamam tamam.
Ben işinde bu kadar usta bir şef görmedim ha.
Aynı anda iki yemek pişiriyor.
Kokular birbirine karışmıyor.
Güzel.
Ay bu davlumbaz da pek sessiz.
Hem de çok havalı. Bekleyin, bekleyin.
Teşekkürler çocuklar. Ah, Geldiler. Pişt, çek elini. Kime diyorum? Hadi herkes yerine. Hoş geldiniz.
Vestel Ankastre serisiyle evin kalbi mutfakta atar. Vestel, Dost Teknoloji.